Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün part 2 çekiyoruz. Part 2 bugün. Bugün kazayı açmaya çok yakın olacak.
Let's go, come on, zip zip.
Nasıl söyleyeyim, oynayacağız. Bir de şu kostüm mücadelesini tamamlamak isterim. Tamamlayalım mı? Tamamlayacağım. Bu arada bayramımız kutlu olsun. Bayramın birinci günü. Ben onu Arife günü yaptıydım. Yani bayram dedim de <laughs> bayram değil. Daha Arife günüydü. Yani videoyu Şerife mi Arife mi hatırlamıyorum. Şerife geldi. Sonra Arife geldi. Bugün de bayram. Bayramda siz kimlere gezeceksiniz? Ben gezmeyeceğim. Bayramdan sonra gezeceğim. Bayramda bize gelenler var. Bu videoya gelenlerden birini karakterlerinizi var. Okay. Ben de arenalı
Only my heart is stronger than my brain.
Ha, bir şey fark ettim. Sadece hiper şarj var hepsi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman Janet alalım.
Rocket fueled awesomeness.
Janet'in hiper şarjı var.
Flying high as a kite and ready to fight.
Var tabii var. Okey. Hadi oynayalım. Evet arkadaşlar, şuradaki robot buradaki değil ya. Robot hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsanız oraya gittim. Oraya bakın, şöyle kafası temalı bir etap gelecek yakında. Bayram'a kadar şu anda. Bir karakterimiz bu arada biliyoruz. Bu arada burada deyip durmayayım. <laughs> Ay. Belki videoyu kimler izledi? Ayran. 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 Ne ayran? For play. Neyse arkadaşlar.
Sorry, can't see you from up here.
Bam. Eh. Hayır, hayır, hayır. Bıraktırma. O bombayı bıraktırma. Sağlayın. Bu arada bize söyleyeyim. Ben burada buraya yani onları ezersem
You clearly aren't a fan.
ağlamayın, ağlıyor. Ağlar ağlar. Ağlıyorlar insanlar. Colt, killer Colt, killer Colt, double kill yap, Colt, Colt, vur, Colt, vur, Colt.
Koş öldü. Arkadaşlar fena oynuyoruz burada. Bu tur kazanacağım. Çok eminim ben kazanırım ya. Senin için kazanmak için her şeyi yaparım.
Don't be a downer.
Kız. Ne diyor kız? Kızım diyerek biraz komiklik yapıyorum. Niye?
Guys.
Ey ya. Gitti kole. Gitti kole.
Let's rock this out!
Abi Gus geliyor. Gus gelme.
I'm groovy.
Geber, geber, geber. Şey, 6 level olduk. 6 level demek bir sürü güçlülük demek. Ya böyle güzel saldırı etabı gibi.
Remember, peeps, no point in
Çıkar ben. Hayır, hayır, hayır. Çok kötü, çok kötü. Al, al sana, al sana. Şey. Öldüm.
Hey, catch you on the flip side.
Oo. Adamlar böyle güçlü.
Watch the birdie.
Yeniliyoruz. Abi yok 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 yok, olmaz olmaz. Gir buradan, gir buradan.
Door.
Hayır, istemem istemem. Kılayım git. Hayır hayır hayır. Kalk kalk ultiye bas. Dur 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 dur. Abi şu an YouTuber'lık işi zor. Siz YouTuber'sınız bilirsiniz iyi. Mesela ben kardeşim mesela en böyle çok iyi anlar. Çünkü ikimiz de YouTuber sonuçta YouTuber'lar yine iyi anlar çocuklar. Çocuklar neyse diğer şuradakileri <laughs> komik olmaz çünkü. Kesinlikle ben YouTube kanalı açıyorum ama yüzümü bilmiyorum.
Don't be a downer.
Ya hiçbir şey böyle oldu.
About to crash.
Yani ben bir şey böyle uğraşıyorum. Bilmiyorum. Videolar ben biraz komik.
Flying high as a kite and ready to float.
Bunu değiştirdim. Bunu adamları pillere. Adamlar geber. Geber. Geber adam. Geber adam. Geber. Kızım geber.
Peace out.
Abi kapış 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 kapış. Oh. Oh.
This is your pilot speaking.
Abi ben burada senin olduğunu görmedim ki.
I'm groovy.
Pardon kızım ya. Kırsanıza bayı. Abi çabuk gelin. Hızlı gelin. Koruyamıyorum. Koruyamıyorum. Çocuklar koruyun şurayı. Thanks geldiler. Thanks. Hayır.
I feel low.
Gelme. <laughs> Ya bayram günü yine hayret etme olayı bana. Ettirme olayı bana. Şunu kimlerse diyorlar. Yenilir. Ayşe.
Rocket fueled awesomeness.
Bana. Ya bu oyun neden böyle? Ben sonra oynayacağım.
This is your pilot speaking.
Beni davet ettin bu arada, kulübe gel. Kulübe gel bak. Şuraya gidiyor mu?
Así me
Tanıdık mı? Sizden bilirseniz. Bro yeni açmış. Ama iyi oynuyorum diyor, 27 kupalı. Bence bir ara kulübe tekrar katılın. O çocuk bu videoyu izliyorsa kulübe gel, ben sana katarım kupayı. Beraber oynarız. Yani ben iyi oynarım yani benim takipçimsen izle videoyu, ilerletme. İlerlettiğinde kaybedersin ha. Öyle. Şimdi başlamak üzereydim. Az kalsın durun. Janet'la değil. Kenji'yi alıyorum. Arena'yı değiştiriyorum. Arena'ya üçlü hesaplama yapıyorum. Görevlerin hepsini bitireceğiz. Ne dedim ben, ne dedim ben, ne dedim, ne dedim. Anne kapat anne, video çekiyorum.
Wasabi!
Sürpriz konuk geldi.
Time to brawl!
Anne. Hoş geldin.
Ah!
Ha?
I have found the way of the sun.
Sürpriz konuk geldi dedim. Size söyledim. Sürpriz konuk yeni geldi. <laughs> Anne.
Time to brawl!
Anne video Anne.
Feel the moment!
Öyle şeyler deme diyorum ya videoda. Rezil oldum.
I will give you all my heart. Let's go nice and slow.
<laughs> Anne. Ama ses duyuyorum.
Fall seven times and stand up.
<laughs> 2 dakika sonra.
I fear nothing!
Anne konuş. Anne ben de geleyim mi? Anne. Ben de geleyim mi?
Let's go.
Party time!
Kesin.
Let's go nice and slow.
Anne.
This is our moment.
Ben böyle mi çıkayım?
Gel kimse yok şimdi.
Bunlar mümkün değil. Görmez. Arkadaşlar.
Loyalty and duty.
Evet. Anne abone olsunlar mı bana?
Hı?
Bana abone olsunlar mı?
Kim?
Beni izleyin.
Olsun mu?
Olsun mu?
Ben ne bileyim kızım, ben anlamam, ne diyorsun anlamadım ki.
Benim kanalıma diyorum, YouTube kanalıma.
Evet.
Bütün videolarıma like atıp kanalıma abone olsunlar mı?
Ben anlamam. Onu halana söyle. Bak ben sana söyle. Gel.
Abone olsunlar.
Terliğini giy de gel terliğini.
Ben terliksiz çıkıyorum. Bismillah arkadaşlar. Çorapsızım. Ve dışarı çıkıyorum. Muhteşem. Normal. Herhalde taş ayağımı vura vura gideceğim.
I fear nothing!
Oluyor be. <laughs>
Oraya da getirdi şunları koydu oturuyordunuz. Bunlar ne yapacaklar bilmiyorum şuraya.
Onun şuraya oturayım ben de vardı.
Yesinler ya.
Oturayım mı? Anne oturayım mı? Çıkamıyorum.
Ya
Ay.
ne güzel ya.
Vallahi yer kalmayınca motorun üstündeyim. <laughs>
Rahat. Koltuklar
I do not think
Bayram videosu.
Slice and dice.
Motoru da göster. Motorun üstünde çekiyorum.
<laughs> Halamı motorun üstüne atırdım arkadaşlar.
Evet.
Öyle oynuyorum. Koltuk yok. Yatak var. Yatakta minder yok. Küçük küçük şey var.
Bunlar var işte, onun için koyamadım.
Oraya da oturamıyorum.
Orada.
Biraz uzanayım hatta.
I have is all I have left.
Ah. <laughs> Uzanayım mı? Arkaya çektim.
Time to chop and
Akşam. Olmadı.
My blade vengeance is all I have left.
Ölmedi.
Open for business.
Lan nasıl girmiş buraya?
I was born ready.
Hangi balon?
Çatıya çatıya. İçeri girmiş.
<laughs>
Nasıl girmiş ya?
Şaşırdım.
Open for business.
Babanın camını çıkmış.
Kafamıza düşecek anne yakında.
Dedim.
Vengeance is all I have left.
Hayır. Öldüm. Anne terliğini çıkar. Acaba öldüren kişiye atabilir miyim?
Kedi yerler
Loyalty and duty.
Anlamadım.
Yerler pis dedim, yok diyor. Arabalar nasıl
Şey dedim anne. Terliğimi çıkarıp telefona pat pat vurabilir miyim? Adam beni öldürdü de.
Telefonu kır, bana bak.
<laughs>
Saat kaç dedim.
Saat 12. Ya buçuk, 12 buçuk.
Yerler gerçekten
Asla. <laughs> Amacımız bu.
A little wind, a little chaos.
Anne bir bakar mısın? Karakter sence güçlü mü? Güçsüz mü?
Time to shred some foes.
Bu değil. Bu.
My, such rude company today.
Güçlü mü güçsüz mü? Karakter sence güçlü mü güçsüz mü?
Şey ona koruyucu takmışlar mı?
Takmışlar takmışlar.
Hı?
Bak. Takmışlar şurada.
Tamam onları.
Yeşil de pat pasaklı. Keşke temizleselerdi.
Bugün bir sürü para verdim o telefonu.
Şurayı bir sileyim arkadaşlar.
6 tane telefon götürmüş.
<laughs> Ay. Ne?
He, senin
Ben de kendi telefonumu arayıp şeyi arayacaktım Mehlika.
şeyi, Elif'in, Nilgün'ün, Burak'ın 6 tane telefon vardı. İkisi kimin bilmiyorum.
En sevdiğim
Time to chop and drop.
Bir sürü para, bir sürü parayı verdim.
yok. Sevmiyor bendeydi en son.
Sana tişört alacaktım, çanta alacaktım, telefon alacaktım.
Tişört yok.
Aldım ben sana
I do not seek revenge. I only seek justice.
Göstermedi. Görmedim.
Bayram. Ben zaten bayramdan sonra Özlem halamgile gideceğim.
Justice has been served!
Onlar geliyor kalıyor da bu bayram 2 gün kalırlar.
Silence speaks. Shouting whispers.
Diğer bayram kalmadılar ya.
Bayram 2 gündü.
Chef special!
Onlar da akrabalar
Victory roll! I have found the way of the samurai.
Hep orada ya akrabalar.
Diyorum kapandı değil mi?
Zaten 2 günü gidiyorlar.
İki gündür git. İki gündür.
Dayısı var, amcaları var, halaları var. O hepsi orada
Bugün ama bu sefer az gideceklermiş misafir.
Kızım yok.
やばい
Sadece ben şey yapacağım hani bayramdan sonra okullar bittikten sonra sevgili gideceğim. Ve o kadar. Yani benim için.
My blade, I can smell the sakura.
Özlem halamgile gideceğim. Bayramdan sonra diyorum. Okullar kapandıktan sonra Özlem halamgile gideceğim.
Özlem bile
Ama ilk önce ailemin gideceğim. Sonra Özlem halamgile gideceğim. Orada da kalacağım.
I'm a sushi roll!
Bayramda gitmek istemiyorum ya.
I can smell the sakura.
Bayramda demiyorum ki ben.
Bayramdan sonra gideyim.
Ben de geleceğim. Evet, bayramdan sonra zaten biz şey yapacağız anne. Sen de bizimle gelirsin. Bayramdan sonra gideceğiz.
Every day I'm shuffling.
Ben de yok, biz de bayramdan sonra.
Only my heart is stronger than my blade.
Var ya. Yani uykumdan ağladım işte.
I have no honor.
Sonra doktor başladım ben.
Samurai slash!
Dayanamıyorum yavrum. Bayramda ne olur?
I like this,
Gidiyor. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok deyip yollarlar annemi.
Wasabi!
Ama benim ağrılarım bitmiyor. Sabah kalkamıyorum. Yüzmeyi vallahi bak. Sabah böyle uykum açılıyor ya. Oturuyorum böyle oturuyorum. O ağrılar biraz gidecek de her tarafımdan kalkacağım kayboluyor. Beni çok kötü bu ağrılar beni mahvediyor. Sabah vallahi sinirimden ağladım gene ya. Dayanamadım ağrılara, nasıl ağladım. Sabah baş oldum hepsini biraz geçti. Böyle sırtıma kilitlendi ağrılar, neyse bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar bugün bayramın birinci günü dediydim. İkinci günde bomba var. Bomba.
Onlar bir gün gelir kızım, ben gider çay içersin, akşam üzeri gelir onlar. Yarın da kalırlar giderler.
Belki sonraki güne kalırlar.
Yok yarın.
Ay şey. <laughs> Yarın kalırlar dediğince ben bugün kalırlar yarın giderler anladım da.
Bugün kalırlar, geç gelecekler. Gelecekler.
Yani
Yarın da kalırlar.
10'da falan gelebilirler.
Bayram öteki gün giderler.
Dedim. 2 gün kalırlar yani.
Bir gün kalırlar diye düşünüyoruz yani. Çünkü geçen bayram kalamadılar. Oturun diyor. Bir de Erhan izin almış.
Bu videoyu izleyenler hadi beraber dışarı çıkıp bağıralım. Erdoğan. <laughs> Uzatmıyorum.
Bir şey gireyim de sen bir otur orada, ben hemen geliyorum yavrum. Karnım acıktı. Daha konuşuruz.
Arkadaşlar. Bir saniye bir yorum hemen atıyorum. G O dayım.
Sweet and sour, candy is my power.
Bu yazıyı size de yazalım. Mübarek olsun çocuklar. Kurban Bayramı. Bugün Sinir. Şimdi el bu videoyu izliyorsan sinirle.
Teamwork for the win! Yeah!
Tamam mı? Demek biliyorum da ya. Nasıl söyledim orada? Hala yazıyor. Ya ben de numaram kayıtlı olsaydı, ya numaramı görselerdi. Kötü olurdu. Arkadaşlar numarayı görmeyin.
Sweet and sour, candy is my power.
Oy konuşabilir. Ay. Tamam gidiyorum gidiyorum kızma. Heh sağ ol. Eyvallah eyvallah. Oh canım. Tamam.
2分monkey
Şurada. Kılıç kılıç. Tamam bitti. Doğradık. Yemek çok güzel. Maple'cığım Maple. Ölüyorum ki. Bombastic Bravo. Arkadaşlar ben tenise başladım. Bayramdan sonra başlayacağım. Arkadaşlar öğretmenim bana iyi öğretir. Çünkü timsah oyunu oynuyoruz. Timsah oyunu çok eğlenceli bir oyun. Yani böyle tenis toplarıyla oynayınca Şöyle yapıyoruz. Şimdi evet, beni atıyor. Biz vurarak diğerlerimizi yemeye çalışıyor. Biz de kurtararak
Rare.
şey yapmak istiyoruz.
Mutluyum ya çocuklarım.
Kurtulmak istiyoruz. Yani vuracağız. Amacımız vurmak.
Belki
Sonra video çekiyoruz. Evet, yeni bir konuk. Konuş. Konuş, konuş. Konuş. Ay! Konuşma demedim. Konuşabilirsiniz. Konuşabilirsiniz.
Evet.
Bence.
Ben yiyeyim ama nasıl yiyeceğiz, bunlar var burada.
Ben onları alıvereyim.
Bir şey değil de şuraya koyamam değil mi?
Biraz daha video çekiyorum da dün Arife ne video çek yok, Şerife miydi Arife miydi ne video çektiydim.
O zaman öyle koyamam. Adam toplamış geldi.
Dün yayınladım. Sonra bugün de biraz her şey çekiyorum. Videosu. Part 2.
Anne ya da orayla işimiz yok ki. Ben şu masayı şöyle çekeyim.
Ya çocuk düşer mi bir
Arkadaşlar part 3'te ikinci
Yok
şeyleri batar.
şey gelecek.
yok, neyini şu tarafa koyarız sandalyeyi.
Ne bayramdan sonra gelir ya da
Ortaya mı çek?
Ben şöyle çekeyim.
bayramın ikinci günü gelir.
Ama bak onlar çok tehlikeli. Düşseler
Onlar abim gelince şimdi aşağı indirelim.
Babam
gözlerine batar bak.
Ben böyle olsam
Ve bak.
wow.
Düşmüş, çok güzel kokuyor. Benim ağrım yoktu, bugün ağrım.
Abi bu ne ya?
Hastalandım, hastalandım. Bir şeyim yoktu. Dolma neyim sardım, bak oraları topladım. Bir şeyim yoktu. Sonra birden hastalandım. Belli olmuyor. Adam birden sanki
Abi öldüm.
Doğru
Arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü dışarıda yemek yiyoruz ve şu an sabah. Akşam telefon nerede yüklenmemişti. Burada bayram değil, dün yani maç oynadı. Maç oynadı derken yani babam pam pam diye evde değil. Telefonda babam maç oynadı. Onu izledim ben sonra. İşte babam beni izledi, işte geldi o yatağından. Şu kanal yüklenmiyor. Gıcık. Gıcık telefon. Kasayı açamıyor muyuz?
Soğuyunca dök üstüne ağzını kapat.
Gıcık oldum ha. Gıcık oldum ha.
Güzel kabarmış ama gene.
Ne derlerse gıcık oldum ya. Öyle söyleyeyim mi?
Biraz da altında şey tatlı olsun.
Gıcık oldum ya. <laughs> Gıcık oldum ama.
Biz oraya banıyoruz ya.
Anne sence bu videoda ben kazeyi açabilecek miyim?
Hı?
Videoda kazeyi açabilecek miyim?
I fear nothing!
Karakter açabilecek miyim videoda?
Bilmiyorum ki.
Ama böyle çok fazla şey istiyor. Ben şimdi nasıl anlatacağım? Oyun karakter açma şeyi istiyor.
This song is for you all.
Şey, herhalde demene gerek yok. Ben anlamıyorum. Ben şu an soruyorum.
Sence hızlı mı açarım, yavaş mı açarım karakteri?
Cevap da veremiyorum sana.
Anne bir tanesini söyle. Fark etmez ki, açabilir miyim, açamaz mıyım?
Ya ben ne bileyim
Karakter. Böyle 2000 falan
Hello, hello, hello.
ben yaptım,
karakter şey.
Şeylere girme, para verir, şeylere girme.
Yok. Oyun parası.
Şeylere girme.
Yok oyun.
Ama ne videonu aç bak. Bir şey demiyorum.
Hani video değil.
Ne?
Video çekiyorum bir de.
I do not seek I only seek justice!
Videoda şu anda diyoruz ki hızlı mı açarım karakteri, yavaş mı? Kaplumbağa gibi de değil ama. Böyle değil ama.
I'm on a sushi roll!
Kaplumbağa gibi de değil değil mi diyorum. Ona ne olmuş anne?
Şeyleri de girdi de.
Time to chop and throw!
Altı çok kötü olmuş.
Niye bunlara
29 biniz 3000'e doğru gidiyoruz. Bu arada babama bakalım 29.000. Aha babamı geçiyor. 30.000 olursam eğer babamı geçeceğim arkadaşlar. 30.000 olacağım. Yardım edin. Anne kırdım. Beng diye yukarı fırlattı. <laughs> Abi ne bulursam fırlatırsa.
I fear nothing!
Bizim evde ne bulursam var.
I like big boxes, and I cannot lie.
Kırtasiye gibi bizim ev. Yakında etkinlik videosu gelecek. Ben kendim çekeceğim. Sonra video buraya gelecek. Ama arkadaşlar ben arkadaşlar video çekebilirim.
I say
Sadece editleri başka telefonda yapıyorum. Yapamadım onu da ya. Nasıl yapılıyor bilmiyorum. Böyle şarkı ekledim. Varala edit mesela. Varala yarış isminde. İsmini de sevdim kızmış.
I can smell the sakura!
Anne videoda öyle şeyler söylemedim. Video zaten az kaldı. 26 dakikadır videodayım. <laughs> Kapatıyorum artık videoyu. Sinirlendim oyun sana. Sana sinirlendim oyun.
Time to chop and throw!
Kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar.